Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki Tanzimat Edebiyatı'nı işledik. Edebiyatımız artık Batı'yla tanıştı bizim için. Dolayısıyla şairlerimiz ve yazarlarımız Batı'yla tanıştıktan sonra ilklerini verdiler. İlk romanlar, ilk hikayeler, ilk tiyatrolar batılı anlamda verilmeye başlandı. Ben de sizler için bu derste Türk Edebiyatı'nın ilklerini bir araya getirdim. Tabi sadece Tanzimat sonrası yok, en baştan en sona kadar Türk Edebiyatı'nın ilklerine bir bakalım. Evet, ilk hikayeler. İlk hikaye örneği Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat adlı hikayesi. Batılı anlamda ilk hikaye denemesi Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesi. Arkadaşlar ilk romanlara bakalım. Bunlar önemli. Romanları çok önemsiyorum, bir de tiyatroları. İlk çeviri roman tercümeyi Telemak Fenelon'dan çevrilmiştir Yusuf Kamil Paşa tarafından. İlk yerli roman denemesi Taşuk-ı Talat ve Fitnat Şemsettin Sami tarafından. İlk edebi roman Namık Kemal'in İntibah. İlk realist roman denemesi Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası. İlk köy romanı denemesi Nabizade Nazım'ın Karabibik eseri. İlk psikolojik roman denemesi yine Nabizade Nazım'ın Zehra'sı. Pardon, burada bir yanlışlık var. Naturalist roman olması gerekiyor. İlk psikolojik roman arkadaşlar Mehmet Rauf'un Eylül'ü. İlk psikolojik roman denemesi naturalist ve tezli roman arkadaşlar Zehra, gördüğünüz gibi. İlk tarihi roman denemesi Ahmet Mithat Efendi'nin Yeniçeriler. İlk tarihi roman örneğimiz Namık Kemal'in Cezmi'ydi, bunu işledik. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım. İlk polisiye romanı Esrar-ı Cinayet, yani Cinayetin Esrarı Ahmet Mithat Efendi'nin. Kurtuluş Savaşı'nı doğrudan işleyen ilk romanımız Halide Edip'in Ateşten Gömlek adlı romanı. Batı tekniğine uygun ilk realist roman Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil. Ne demiştim? Halit demiyoruz, Halit diyoruz demiştim. Sahnelenen ilk tiyatro eseri Vatan Yahut Silistre, Namık Kemal. İlk tiyatro eseri Şair Evlenmesi, Şinasi. Bunları Tanzimat'ta görmüştük. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro eseri Abdülhak Hamit'in Nesteren adlı eseri. İlk uyarlama tiyatro eserinin yazarı Ahmet Vefik Paşa'ydı. İlk epik tiyatronun kurucusu Haldun Taner'di. Örneklerini sınıfta okumuştuk. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro örneği Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaz'ıydı. Daha bugün dersimizde işledik. İlk epik tiyatro örneği Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı. Epik tiyatronun kurucusu da kimdi? Dünya Edebiyatı'nda Bertolt Brecht'ti. Bundan yine sınıfta bahsetmiştik. İlk şiir antolojisi Ziya Paşa'nın Harabat adlı antolojisi.
İlk mensur şiir örnekleri mensur şiirlerle Halit Ziya Uşaklıgil'in. Edebiyatımızda ilk kafiyesiz şiir denemesi Validem Abdülhak Hamit'in yine. İlk köy şiir örneği Köylü Kızların Şarkısı Muallim Naci'ydi. Bunu da vermiştik. İlk çocuk şiir örnekleri Tevfik Fikret'in Şermin'di. Bunu da verdik. İlk pastoral şiir örneği Abdülhak Hamit'in Sahra adlı şiiriydi. Aruzu Türkçe'ye uyarlayan ilk şair Tevfik Fikret'ti. Fransızcadan şiir çevirileri yapan ve ilk folklor incelemesi çalışmaları yapan sanatçımız da Şinasi'ydi arkadaşlar. Tasavvuf edebiyatının kurucusu ve bu yönde ilk şiir yazan şair Hoca Ahmet Yesevi'ydi. Bilinen ilk Türk şairi arkadaşlar Aprın Çortigin'di. Bilinen ilk Türk yazarı Yolluk Tigin'di. Edebiyatımızda aruzla yazılan ilk eser Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilik adlı eseriydi. Geçiş dönemi 4 önemli eserden biriydi hatırlarsanız. İlk Hamse şairimiz Alişir Nevai. İlk divan şairimiz Hoca Dehani. İlk didaktik eserimiz Yusuf Has Hacib'in yine Kutadgu Bilik adlı eseriydi. Arkadaşlar edebiyatımızda ilk resmi Türkçe gazete Takvimi Vekai 1831. İlk yarı resmi Türkçe gazete Ceride-i Havadis. İlk özel Türkçe gazete Tercüman-ı Ahval. Edebiyatımızda ilk özel gazeteyi çıkaran da noktalama işaretlerini kullanan da kimdi? Şinasi'ydi arkadaşlar. Şimdi diğer ilklere bakalım. Yani karışık nazım biçimleriyle, türleriyle verilmiş eserlere. Batılı anlamda ilk fable örneği Şinasi'nin Eşek ile Tilki hikayesiydi. İlk makale örneğimiz Tercüman-ı Ahval mukaddimesiydi. İlk eleştirimiz Namık Kemal ilk eleştiriyi vermişti. Kime karşı? Recaizade Mahmut Ekrem'e karşı. Ziya Paşa'ya karşı, çok özür dilerim. Ziya Paşa'ya karşı vermişti. Edebiyatımızdaki en önemli gezi yazısı Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesiydi. Edebiyatımızda günlük terimi ilk kullanan yazar Falih Rıfkı Atay'dı. İlk tezkire Alişir Nevai Mecalisün Nefais'ti. İlk fabul örneği de Şeyhi'nin Harnamesi'ydi arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Heşt Behişt ilk tezkire örneğimizde. İlk nutuğumuz Göktürk yazıtlarıydı. Türk Edebiyatı'nda iki nutuğumuz var demiştik. Biri Göktürk yazıtları, diğeri Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğuydu arkadaşlar. Bakıyoruz.
Burayı geçelim. İlk Türkçe sözlüğümüz Kamus-ı Türki Şemsettin Sami'ydi arkadaşlar. İlk edebiyat tarihçimiz Abdülahim Memduh Efendi'ydi. İlk alfabemiz Göktürk alfabesiydi. Bunu Türklerin kullandığı alfabelerde konuşmuştuk. Evet, bu önemli. Türk dilinin ilk sözlüğü ve ilk dil bilgisi kitabı Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut. Sınavda da bunu sormuştum. Bunun çok önemli, değerli olduğunu unutmuyorsunuz. Sadece bunun değil, bütün o 4 geçiş dönemi eserleri arkadaşlar çok önemli. Dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı kimdi? Genç Kalemler ve ardından Milli Edebiyat geliyordu. Evet, ilk röportaj örneği Ziya Paşa'nın Rüyası'ydı. Türkiye Basit akımları bahsetmiştik akımlardan. Öncüsü Aydınlı Visali'ydi. İlk fıkra yazarımız Ahmet Rasim'di arkadaşlar. Son olarak dünya edebiyatındaki ilklere de bakıp bitirelim. Bazı aralarda atladıklarım oldu. Siz onları lütfen deftere not alın. Dünya edebiyatında deneme türünün ilk örneği Montaigne'in denemeleriydi. İlk modern roman çok önemli, Cervantes'in Don Quixote'uydu. İlk realist roman Madame Bovary, Gustave Flaubert'ti. İlk bilinen destan Sümerlerin Gılgamış Destanı'ydı. Komedi türünün ilk temsilcisi Aristofanes. Trajedi türünün ilk temsilcisi Aeschylus. Bilinen ilk fable örneği Panchatantra, Kelile ve Dimne Hint edebiyatıydı. Ve dünya edebiyatında hikaye türünün ilk örneği arkadaşlar Giovanni Boccaccio'nun Decameron'du. Evet arkadaşlar, bugünlük de söyleyeceklerim bunlar. Türk Edebiyatı'nın ilklerine değindik. İlkler size sorularda birebir hangisi ilk şudur diye sormasa da büyük bir ipucu olarak karşınıza çıkacak. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın.